Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün
Hı.
Arkadaşlar.
hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün markete gideceğiz ve
Markete gideceğiz arkadaşlar. Yani gene Ayşe'yle çektiğimiz bir video gibi.
Ama arkadaşlar hava böceğine bastı.
ben şu an
Aklıma sıçtım.
Neyse.
Arkadaşlar ama damla damla yağmur yağıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Ama burada ne güzel, ne güzel hava serin olsun, ne güzel.
Şansımıza damla damla yağmur çıktı. Antalya'da sıcak.
şurayı tutarız.
Antalya'da sıcak yerde burada yağmur yağıyor. Yani. Damla damla ama çok değil yani. Siz damlayı bile göremezsiniz. Şu anda markete gidiyoruz.
Ya.
Etrafı göstereyim şöyle. Bu arada Mersin burası.
Evet.
Karıştıranlar için.
Arkadaşlar Mersin'de hepsine tene e, parka gelin, tamam mı?
Adamı çekmedim.
Bu parka gelin.
Mersin'in dino Mersin'deyseniz Dinozor Parkı'na gelmeyi hiç unutmayın.
Evet.
Evet.
Gelin,
Dinozor
Hatta bir videomuz
çabuk gelin.
Parkı'na gelin.
da var.
Evet. Oraya gideceğiz işte. Adı neydi?
Video bitene kadar kamera bende kalmıştı. İ- İki kere sadece suda tuttu, sonra kamera direkt bende.
Oğlum ben iki saattir böyle.
Ben ben alacaktım ama izin vermedi.
Şimdi markete arkadaşlar, marketi beğenmedik.
Çünkü e, şey yoktu.
Diğer market.
E, neydi? Yüzüklü şeker. Bir markete gidiyoruz.
Burada da yok. Özür dilerim, siz durdurup duruyorum ama. Yani hep abi yüzük şeker mi diye soruyoruz. Yani. Kısmen karşıya bakmak önemli.
Karnım ağrıyor.
Onun tuvaleti gelmiş. O yüzden tuvalete gitti. Biz de bu Memo'yu bekliyoruz burada.
Arkadaşlar Allah'ım yarabbim, yüzüklü şeker neden yok?
Diyor ki videoya tekrar başlayalım. Hı?
Yüzüklü yüzüklü şeker hiç yok ya.
Değil mi?
Şimdi bir tane yoksa çakacağım, basın yapacağım.
Benim tuvaletim geldim.
Evet arkadaşlar, <laughs> Sude gitti Allah'ım yarabbim. Burada ben tek kaldım. Allah'ım yarabbim. Her zaman bana Mehmet Ali gittiğinde Sude de gidiyor. Ya da bazenleri de gitmiyor ki. Ama arkadaşlar aslında Sude tuvalete hiç gel gelmemiştir. Ya da gelmiştir. Oh my god, şuna bak. Arkadaşlar okullar başladı biliyor musunuz mu? Hmm. Okullar başladı ya. Hem bizim öğretmen daha iyi. Sude'nin öğretmen hemen gelir gelmez matematik yaptırıyormuş. Oh my god. Tamam hadi Sude gelince.
Şimdi Sude'ler şaka, şaka yapacağım arkadaşlar, sakın söylemeyin. E, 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 e. Kayboldum sakın. Kayboldum sakın. Şakasını yapacağım. Şimdi buraya saklandım. Bak hemen kapanayım. Oradan. Ben şu anda buradayım. Hemen. Arkadaşlar ben şu. Arkadaşlar hala gelmedi. Ne yapıyor lan o? Ay.
Ben geldim. İki tane de yanımda su getirdim.
Arkadaşlar sakın.
Ne oldu? Ne oldu arkadaşlar, ne bilse. Zaten bu videoyu yaparken izleyeceğim. Yani. Veya izlemeyebilirim yani. Zaten kendim yaptım. Utandıracak bir sahne de yok. Silecek bir sahne de yok. Yani. İnan tutuldum tutuldum.
Dur dur. A V M'ye gitmiş.
Mehmet Ali geldi arkadaşlar.
Annemler A V M'ye gitmiş.
A V M'ye gitmiş.
Tamam susun artık. Videoyu başlattım. Diyorsunuz A V M, A V M, A V M.
Şurada aynı başkan gibi.
Başlatıyorum, başlıyorlar. Neyse. Diğer markete geldik, durduruyorum arkadaşlar. Hangi fiyata satıyor lan adam?
Nasıl nereye? Bir tane var ama pek hatırlamıyorum.
Adamın şekerleri on liraya satıyor.
Belki burada da yok ya da var.
Biz beş liraya almıştık.
Dur buraya bakalım.
Kaybolmayalım.
Burada.
Aa, yağmur yağıyor. Ve çok rüzgar var, her yer uçuyor.
Aha.
Nasıl yürü?
Şansımıza.
Bir bakacağız.
Doğru yerdeyiz değil mi?
Hı?
Doğru yerdeyiz değil mi?
Bakacağız, belki yok, belki var.
Kaybolursak sizin...
Ben yolu biliyorum.
İnşallah.
Ben yolu biliyorum. Üstünlük.
Biliyorum. Kaç gündür Mersin'de yaşıyorum.
Kaç gündür ben içinde yaşıyorum.
Kaç gündür yoksa kaç yıldır?
Daha bir ay oldu.
Kaybolursak senden bilir. Dua et babamla annemin
Arkadaşlar gördün mü? Benim benim.
Yürüyün.
Balon koyduk. Koş koş koş. Balon gördük.
Yola mı?
Evet. Gel balon. Gel balon. Gel. Gel. Gel balon. Dibindeyiz ama alamıyoruz.
Gelin. Yürüyün. Yürüyün.
Hep senin yüzünden.
Hmm.
Aa, gözüme toz girdi.
Meteor.
<laughs> Ay, toz, toz. Aa, kedi.
Market, sahildeki markete mi gittik lan?
O neresi?
Oğlum çok soğuk. Öleceğim şimdi soğuktan. Allah'ım yardır. beş liraya bir şey arıyor.
Hayır.
Hop. Neyse moralimiz yerinde. Bu arada yağmur durdu. Ha.
Oh elhamdülillah.
Of, neden durdu? Şimdi güneş gelecek.
Gelsin Nazlı. Ne güzel işte.
Yağmurdan da
Ne güzel.
Yağmurdan daha iyi.
Ne alaka?
değil.
Daha iyi.
Ama hala soğuk.
Yo bence değil.
Çünkü sen orada terledin.
Oh çok güzel kokuyor.
Aa! Hadi.
Bir dakika geldik. Oraya gidiyoruz.
Yok zaten var.
Görenler gelirse ne olacağını biliyorsun.
Lan.
Ne konuşuyorsunuz ya?
Ya.
Ses çıkartmayın ya.
Benden büyük mü?
Dedim mallarla karşı. Yani şey oldu.
Aa, neyse.
Gelin hepsi, herkes buraya otursun. Bakın bu koltuğu tek çekiyor kamera.
Çekil ben ortaya geçeyim.
Hayır.
Hayır. Ben ortaya geçtim.
Sebep?
Görünüyor. Hop. Soru görünmüyor.
Şimdi ilk önce neyle baş?
Hmm.
İlk önce şekerle başlayalım.
Um.
İlk önce şekerle başlıyoruz.
İlk önce şeker.
Lollipop arkadaşlar bakın. <laughs> Ya.
Ya e, bakın şeker neyse birleştiririz onu. Bu arada hmm, kamerayı kapattım.
Lollipop. No aramalı. Rojojo. Rojojo.
Şimdi şeyler var burada.
İlk lollipop'tan başlayalım.
İnşallah limonludur. Ya da kolalıdır.
İnşallah değildir.
Neyle istiyorsun?
Limonlu çıkabilir.
Bence limonlu.
Bence bence de limonlu.
Su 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 su. Bir dakika ben suları alıp geliyorum.
Git suyu alıp gel.
Bakın. İki tane. Nasıl paramız bize yetmedi. Ne kedi maması?
Suları satabiliriz on T L.
Sularını
Suru.
Büyüğü yirmi T L'ye.
Hayır. <laughs> Abartma.
Ya abartma. Ah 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 ah.
Büyüğü on beş T L'ye, küçüğünü on T L'ye.
Ne alaka?
Aa çok ucuz. Ee, büyüğünü otuz T L, küçüğünü yirmi T L.
Çok az.
Hayır, büyüğünü bin T L.
Hı?
Küçüğünü, küçüğünü.
Ya bir dakika ben gözükmüyorum Nazlı. Bütün kamerayı sardın ama.
beş yüz T L.
Ama böyle mi yapıyorum?
Eh.
<laughs> Ya açamıyorum imdat.
Aç Nazlı. Açamıyorum biraz. Aç Nazlı.
Çöpünüzü yere atmayın. Sonra
Çöpünüzü yere atmayın.
sonra benim babam kızmıyor.
Sonra sonra benim babam kızmıyor.
Limonlu değil.
Okulun ilk günüydü arkadaşlar. Bugün nasıl geçti? Ee, bu yorumun değil de diğer yorumların altına yazın.
Ben söyledim.
Yeni short videomuza bakmayı unutmayın.
Okulunuz nasıl geçti?
Hmm.
Ben açamadım ya.
Böyle arkadaşlar. Hadi siz deyin.
Naneli mi lan bu?
Nane limon arası.
Arkadaşlar neyle? Hadi yorumlara yazın. Arkadaşlar yanağım çok güzel çıktı.
Hmm. Yapma Nazlı. Dışlanıyor arkadaşlar. Erkek diye.
O gelmiyor. Heh.
Geldi yine. Diyor ki kanala kanala ben benden izlisin. Video asma diyorlar. Arkadaşlar en çok
Kanal üçümüzün adına değil mi? Başkalarını koymasın.
kanal üçümüzün adına ama kanalı kuran benim kardeş. İsmi de bulan
Kanalı
Kardeş niye geldin?
benim.
kurma fikri kuran benim kardeşim.
Kimden almak istiyordun? Ha? Git alalım.
Anneannelerde kim söyledi?
Anneanneler de sen söyledin ama kanalı kurdum ben. O kadar uğraştım.
Kim fikri verdi?
İlk önce televizyona bağladım. <laughs> Bağlamaya çalıştım böyle televizyon bozuldu.
Ana! Annesi gel dedi o. Yavru da geldi. Öbürü de orada.
Geliyor yemeğimize.
<laughs> Ne güzel.
Bizim yemeğimiz git. Bak. Bu ayak ne Nazlı? Böyle açmış ayağını.
Böyle mi açayım?
Evet.
Şu kadarcık açıyorum ya.
<laughs>
Ya Mehmet Ali'ye bak. Hepsini Mehmet Ali kaplıyor. Ortadaki çok şey hmm, kapatıyor bir de. Herkes çok yüksek, ben böyle.
Benim ilk günüm çok kötü geçti.
Okul değil mi? Ben de okula gitmedim. Ben Mardin'de oturuyorum. Sude Mersin'e taşındı.
Ben de Mersin'deyim.
Şu an Mersin'deyiz. Ben yarın okula gideceğim. Bu akşam evimize gidiyorum.
Artık izinsiz video çekeceğiz Mehmet.
Evet. Bu arada kanalın şifresini size versem siz de video çekebilirsiniz. Vermeyeceğim zaten.
Ver, ben de içeceğim.
Ya satacağız o suları biz.
<laughs>
İçtim bile.
Bunu yirmi T L'ye saçın.
Mehmet Ali kes sesini.
Ben de Sude gibi yapacağım.
Makas ver.
E şu an o şişe ikinizin ağzı.
Ah. Eee ne olmuş? Hasta değiliz.
Ne güzel şeker şeker.
Hmm. Yarasın.
<laughs> Bakın su.
Bakın. Sudan daha beter.
Bakın şeker.
Şunları iyi kapat. Dur. Dur. Hadi. Hadi getirin. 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 Hangisi sence? Hangisi benim? Bu. Hangisi Mehmet Ali'nin? Bu. Hadi siz de yiyin.
Bu.
Mehmet Ali de yiyin. Sude'yi de yiyin. Ben de yiyin. Oh my god.
Niye bu kadar çirkinim?
Mm-mm.
Ne bakıyorsun?
Arkadaşlar Sude çirkinse çirkin yazın. Çirkin değilse çirkin değil. Bir de kalp koyun.
Maymunsa maymun yazın.
Benim tadı osuruk sana osuruk.
<laughs> Mehmet Ali'yim. Mehmet Ali'yi sevmiyorsanız e, sevmiyoruz de sonra üçümüzde de böyle gidiyor, anlar, anladınız siz. Zekisiniz inşallah.
Bu suyu yirmi T L satacağım.
Hayır.
Mersin'deyseniz hemen gelin alın.
Hemen.
<laughs>
Kampanya normalde elli T L satıyoruz.
Ya oğlum ya.
Kampanya yaptım.
Benim hayalim ne biliyor musun? Fanım olsun böyle bir tane. Of, benim editlerimi yapsın böyle. <gasps> Ölürüm.
Herkes küçücük ya. Ay herkes çok büyük, ben böyle kaldım.
<laughs> Herkes küçücük ya.
Aa, herkes nerede kaldı? Herkes büyük büyük. Oo! Lan!
Yakında bunu ikisini öldüreceğim arkadaşlar. Ben tek kanalda olacağım.
Ben de onu öldüreceğim.
Öldür de göreyim.
Ne?
Ne görüyorsun?
Görüntü ya. Hmm. Allah'ım yarabbim. Görüntü ne oldu?
Görüntü ne var?
Ne olacak bizim evin baskınla.
Evet. Aa dişim.
Ha, burada.
Ama iki saatte bitmez bu arada. O yüzden durduracağım. Bitince de geri açacağım. Herkes şekerini bitirdi. Birlikte açıyoruz. İlk önce bir tanesini açalım.
İkisini birleştirelim.
Niye?
Bence de ya.
Tamam, o zaman şunun içine
Direkt ikisini birleştirelim.
Evet.
koyalım. Bunları da şimdi içelim.
Evet.
Bir dakika, şu kartonun içine koyalım.
Başka bir şey kalmadı.
Lütfen fanım olun.
Bu portakal suyu benim. Bu da ikinizin.
Şeftali benim.
Benim de şeftali.
Benim portakal görüyorsunuz. Portakal sevenler like.
Çekil.
Şeftali sevenler abone.
Ne lan?
Dök Memo. Memo dök.
Poşete niye koydun?
Vallahi ya, neden koyuyoruz?
Niye koyayım bari?
Poşette yiyeceğiz.
Evet poşette yiyeceğiz. Bir yiyeceğimiz mi var?
Bari çöplerimizi oraya koysaydık.
Boşver.
Ha?
Ee, biz Memo ile şeftali aldık. Nazlı portakal aldı.
Evet, çünkü portakal daha güzel.
Kal. Kaptar şişe bak bak.
Aa, bu eskimiş mi ne?
Şişe. Bence eskimemiş. Sadece biraz çok pişmiş.
Bildiğin kedileri de koyuyorlar ya.
Değil mi?
Soracağım, burası, orası apart, bizim apartmanımız.
Değil mi?
Evet. Babam yönetiyor. Baba. O ya. Arkadaşlar. Şimdi size kalp yapacağım.
Hayır Nazlı yapma. Bütün bütün cipsleri alıyorsun ele.
Evet Nazlı.
Kalp yapacağım ya.
Yapma.
Aa bak yere düştü sizin yüzünüzden.
Biz ne alaka? Bakayım ben de yaptım.
Ne alaka? Bakın hadi siz de yiyin. <laughs> Aa! Herkes benden öğrendi. Böyle yapıyorlar. Hadi için. Tamamdır. <laughs>
Nazlı o telefona gelsin, seni ne yaparım?
Telefonu zaten yapmadım ki. Ama az önce geldi. Lan ne ara bitirdiniz?
Mehmet Ali konuşsana.
Hı? Yani konuş.
Konuşsana.
Yemek yerken konuşulmaz.
Aa. Aa.
Hmm.
Hmm.
Nazlı, sen o abiyi tanıyor musun?
Hı.
Geldi.
Sonra şeyi yere döktüm. Yeter, bir sürü yere döktüm.
Ha. Nam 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 nam.
Nazlı.
Hı.
Değişelim.
Nasıl? Hı. Aa, benimki daha çok o yüzden.
Vallahi seninki daha çok değil. Ben tadım sevmedim.
Yok.
Değişelim mi?
Hayır. Naz bir tadına bak, ben de senin tadına bakayım.
Patladı. Bom diye patlatalım, tamam.
Evet.
Sen benim sen.
Patlatıyorum.
Patlat.
Hayır.
Ama patlatıyor. Hayır hayır diyor.
Abi yesin öyle. Pipetini öyle al sonra.
Bitirdim.
Hmm.
Meyve suyunuzu da bitirin, bu videoyu da bitirin. Ben bu şişeyi satacağım.
Hayır.
Hem de yirmi T L'ye.
Sat, hadi sat, sat. Satsın. Hayır, annem kızıyor bir de.
Ve sonra on tane.
Sat biri alırsa sana gurur duyacağım.
Evet.
Ne? Bir daha.
Biri alırsa o suyu sana.
Ayakta alkışlayacağım seni.
Yeşim su istersin abi. on beş T L. Üç tane su alırız onun yerine.
Tamam ya. Olur, para kazanırız. Sonra paraları da annemize veririz.
Ya biz satıyoruz, annemize veririz. Bayram harçlığı mı bu, annemize veririz?
He. <laughs> Hı.
Hı hı.
Nerede lan o?
Arkadaşlar ben bir videoda bayılsam ne yaparsınız?
Bir şey yapmazlar.
Ben ambulans çağırırım ama yorumlara söyle.
Yorumlarda bir şey yapmazlar.
Mehmet Ali sen ne yaparsın? Ben ben bayıldım. Ne yaparsın?
İlk önce halamı çağırırım. Sonra burada siren sesi gelen ambulansı çağırırım.
Sen bayılsan.
Ben bayılsam kimse bir şey yapmaz.
<laughs> Ben şöyle yaparım.
Sen bayılsan ne yaparım biliyor musun? Ee, ellerinden tutarım, ayaklarından tutarım, sürüklerim seni.
Hı.
Eee sonra felç kalayım merdivenlerden çıkarken.
Ben?
Sonra seni e,
Sen ölürsen seni üfleyerek uçuracağız yukarıya. Elhamdülillah, elhamdülillah.
Amin amin.
Bitirelim mi?
Hı hı. Daha bom diye patlatacağım.
ben de.
Bana ver su da seninkini.
Hmm.
Eşiyor. Patlatma! Ben patlatacağım.
Patlatacağım.
Aa!
Patlatacağım. Söz ağzından ve elinden bir kere çıkmaz.
Ya, ben içeceğim
Oo, masam oldu.
Ağla.
zannettim.
<laughs> Arkadaşlar masam oldu.
İçeceğim, içeceğim, içeceğim.
Gel gel.
Aa!
Nasıl seninkini bana ver.
Hı hı.
Lütfen.
Kendininkini patlatmış.
Patlatıyorum.
Hı hı.
Dur dur Sude'ye gir çekeyim. Arkadaşlar Sude'yi
Nasıl ama?
Hadi şimdi bende sıra.
çok güzel abla.
Şimdi Nazlı pat.
Nasıl ben yapayım?
Bir, iki.
Öyle patlar mı lan? Bir yaptım. Lütfen, lütfen. Lütfen. Nazlı küserim.
Sen kendininkini
Lütfen.
Bir tane cips kalmış.
patlattın ya.
Çok iyi patlattın. Nasıl? Bak bunu ben patlatabilir miyim lütfen? Bir kere.
Al yapamazsan var ya senden bin T L alırım.
Ha, çok alırsın.
Evet.
Hem ısmarlayan benim. Hem bu beş T L hem bin T L alıyor.
Hiç güzel patlatmadı. Gördünüz.
Ver.
Ver.
Şişir şişir.
Ver ver şuraya.
Şişmiyor.
Ay, bir de çamur yapmış.
Sude'nin meşhur ayakları. Elhamdülillah. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadar olsun.
Bomba patladı.
Bu videomuz bu bu videomuz bu kadar olsun.
Video koyacağız.
Çöpleri atacağız.
Görüşürüz.